Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Super Bear Adventure oynuyoruz. Belki yine profil değiştirebilirim. Karakteri göstereyim çünkü. Pro karakteri oldu artık. Çünkü geçen ben videodan sonra birazcık kutu açtım. Değişik şeyler çıktı. Mor eşyalar çıktı. Göstereyim, gözlük çıktı. Bir de şey çıkmıştı. Buradan çıkmamıştı. Buradan şey çıkmıştı. Bu falan çıktı. Bu çıktı. Hangisi çıktı artık? Yok, bu çıkmıştı. Bir bu çıktı, bir bu çıktı, bir bu çıktı. Bu vardı, bu çıktı, bu çıktı. Bu çıktı, bu çıktı. Ama ben bunu çok yakıştırdım. Bunu yakıştırmadım, bunu yakıştırdım. Ben bunu almıştım zaten. Bu var. Burada bu görüntüsünü kötüleştiriyor. Altına ayırdım. Bir buna bakın. Ve buna ikisi aynı olmuyor. Bir bu normale bakın. Ve Bubble'a bakın. Bubble rengi azıcık soğuyor o yüzden. Ve Allah'ım. Allah'ım. Çok değişik şeyler yaptım. Artık bunu aldım. Bak bunu. Bunları nereden alacağınızı göstereyim. Şunu aldım. Vay. Göstereyim hemen. Nereden aldığımı. Buldum işte ya. Pro gibiyiz. Kolay yerlerden bulamadım. Uzaklardan. Şu üçüncü arabayı bulamadım arabayı. Bilenler varsa yorumlara yazsın. <laughs> O kadar da bunu da bulamadım yani. Dur şöyle interneti kapatayım. Hey hey. Bu arada 10 Kasım'la ilgili video attım. Short. Onu izlemeyi unutmayın. Bu videoyu izleyenler bu videodan sonra Shorts'a girsinler. Dur dur dur. Dur, dur. Gemi gelmiş. Ve bana efektler geldi. Bir şey geldi mi? Böyle buzlanıyor. Sonra bir anda hızlanıyor ve çarpma ses çıkıyor. Bu şuradaydı. Hemen göstereyim. Biraz burada. Tabii ki hemen burada. Göstereyim. Burada ya hemen. Şu iki binanın orası. Yeri de bilmiyorum. Dur şu arabayla gidelim. Yok be, arabayla ne gerek var. Arabayla gidelim, arabayla. Merhaba arabacığım. Arabayla gitmek daha kolay oluyor. Bir daha hızlı gidiyoruz. Ve ben arabanın efektlerini seviyorum. Bir anda hızlanıyor ya. Güzel oluyor, hoşuma gidiyor. Hiç böyle geçmek bir şey yarıyor.
Yapıcı olacak. Burada. Hemen o da burada. Bakın burada bir tane bina var ya kocaman. Parkur yerinin burasında. Hemen şurada var. Burada oraya yaklaşamazsınız. Bu arada arkadaşlar tatil nasıl? İlk gün okullar 9 gün tatile girdi. Siz bol bol bir video seans bekliyor bu hafta. Bu hafta ve diğer hafta. Tabii hafta sonu çok atamayacağım. Çünkü kurs var. İngilizce kursu. O yüzden söyleyeyim. Belki aramızda gidenler vardır. Söyleyeyim. Büyük bola dursun da bu oyunu kaç kere bilmiyorum ben. Ben bunu 2 kere bitirdim. Bugün gösteri yaptık. Siz de yapmışsınızdır umarım. Ama yani burada yaşayanlar için söylüyorum. Lapsek'te yaşayanlar için söylüyorum. Onlar yapmıştır. Pazar günü bir şey varmış. Siz duydunuz mu? Hoppala. Kapalı pazar yerinde bir şey olacakmış. Gösteri yapacakmış yani. Hoppala. Uf. Ben benim için yani. Ben size göstermek için geldik. Şimdi gidiyoruz. Aa. Ne kadar gelene kadar 4-5 dakika oldu. Burada artık dur. Bugün turist bir görevi vardı. Onu yapmayacağız. Ben onu yaptım tabii. 2 tane oldu. 3 saat olmuş mu diye bakalım. Yeni bir şey geldi. I'm 1 var. Ben bunu geçip gelirim. I'm so sorry. Anlamadım gitti. Ben almıştım. Yem yem. Aa, bir saat sonra geliyor. Bir saat bekleyemem. Sizi hiç bekletmek istemiyorum. Kar vadisini hala yapamadım. Ve bütün altın zamanlarını geçmek lazımmış. Altın ayıları nasıl toplayacağız? Bilen var mı şunlar? Normal ayının yanındakiler. Toplayacağımızı bir söyleyin bana. Bilmiyorum yani.
Nerede o? Nasıl kullanacağım ben? Kullanacağım ya. Görmeyin. Aşağısını görün siz. Tuşları görmeyin. Bastığımı. Zorlanıyorum. Basmakta. Böyle ama yani bir şey olmaz. 100 tane taş çıkardım orada. Artık ben oyunun prosu oldum. Gördüğüm şekilde. Ha, bu da altın rengi. Bu arada şeyi ben çok merak ediyorum. Kar Vadisi'ni ikinciyi bulamadım hala. Ne? Gizli çıkartma. İkinci bulamadım. Üçüncüyü hiç bulamadım zaten. Hiç bulamadım ya. Yardım edin bana. Almama konusunda bir de büyük koca evde ikinciyi bulamadım. Yani vallahi aramızda prolar varsa söylesinler. Çok iyi bilirim bu oyunu çünkü. Ben de proyum da o kadar iyi değilim. Hala. Hala benden daha iyi oynayanlar var. Ve bu oyunda modlar varmış Minecraft gibi. Duydum. Hoppala. Yine ben bazı arıları böyle çekiyorum. Sen geliyorsun ya bak. Ve ben burayı kartopu çarpmadan geçebiliyorum. Hoppala. Yani geçiyordum ya. Hop. Hop. Heh, tamam. Bir de bakayım. Şimdi arı nereye gidiyorsun? Arı. Bak arı. Hoppala. İn aşağı. İn aşağı. Sen hızlı değil misin lan? Sen geyiksin, hızlı olman lazım. Gel lan. Uf, orada bir güzel uçuyor. Ben zaten uçuyorum ama. Arıyı tutan biraz nişanlaşma olmalı birader. Birader, birader sen gel. Birader. Aşağı düş bakayım. Gel bakayım ha. Ama zıplamıyor ki kardeşim ya. Ama böyle detayı. Yani ben bunu vurunca ölmesi lazım. Oo. Hasar alıyor ama ölmüyor galiba. Böyle çok hasar yiyor ama. Tek atıyoruz yani. Bunu da test etmiş oldum. Korkuyorum bence yapmaya. Bu muydu lan tüm vadi gören? Buydu galiba tüm vadi gören. Ha. Ayıları kurtarmak lazım. Bu arada ben bu videoyu çok kısa istemiyorum ama çok uzun sürmesini istemiyorum. 9 dakika oldu bile yani, ne kadar şey yaptık. Ama yani uzun olsun, bir şey olmaz.
15 dakikayı geçmesin daha iyi. Evet, şuraya. Lan tüm vadi gören bu muydu? Bu şişko olan. Kurtarmıyor. Hemen. Ama çok çekemiyorum. Ah! What? Arkadaşlar burada. Evini orada buldum lan. Lan yemin ederim. Öylesine geziyordum. Buldum lan. Şaşırtıcı bir şey. Arkadaşlar buna bir özel 10 like bekliyorum ya. Yani şansa buldum. Yemin ederim bilmiyordum ya. Hatta gidin kar ağacına girmeden önce izleyin orayı. Ama ben buraya gidişim güzel yapmak istiyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ona özel 9 şey yaptım. 9 99 yaptım. Açıyorum ve burada çıktı. Bu videoyu nasıl bitireceğim biliyor musunuz? Backrooms'a düşmek yapamam. O biraz zor olur ama videoyu güzel bitireceğim. Eski şey yapacağım ben. Hatırlayanlar var mı? Hatırlayanlar çok iyidir. Sim çıkan tabii. Diğer videolardan tanırsınız. Ama neyse ben videoyu böyle bitirmeyeceğim. Çekip durmaz böyle. Güzel bir şey göstereyim size. Böyle bitsin. Böyle. Burada yumurta var. Yani biz ayıdan dolayı çıkamıyoruz. Bir de şey var. Şeyi keşfettim. Buradan kendimizi görebiliyormuşuz. Bakın. Bakın. Böyle bitirmek istedim videoyu. Ama beğenirseniz çok sevinirim. Yani bir 10 like beklerim. Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben bir ayıyım. Süper ayıyım. Bir dahaki videoda şey olacak. Kapanı bitireceğiz tekrardan. Neyse hadi bay bay arkadaşlar.